Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Düşman elini kolunu sallayarak geçeceğini sandığı Çanakkale Boğazı'nda 18 Mart 1915'te ağır bir bozguna uğradı. Ardından kara saldırılarına başladı. 25 Nisan Gelibolu çıkarması, ardından Conkbayırı Savaşı. Seddülbahir bölgesindeyiz. Düşman 6 Mayıs'ta stratejik öneme sahip Alçıtepe'yi almak üzere 44 taburla taarruza geçiyor. Topçu desteğiyle yapılan bu taarruz Çanakkale'deki destansı savunmalardan birine sahne oluyor. Bir İngiliz askerinin günlüğüne yazdığı şekliyle.
Bize taarruzdan önce 5 çayımızı tepedeki zeytin ağaçlarının altında içeceğimizi söylediler. Komutanımız merak etmeyin, haftaya İstanbul'da, Pera'da olacağız dedi. Biz o gün Alçıtepe'deki Türk siperlerini gördük. Hatta taze açmış bahar çiçeklerinin kokusunu bile duyduk. Lakin tepeyi almak mümkün olmadı.
Bu büyük kahramanlık gününden bir önceki gece siperdeyiz. Oradaydılar. Siperin ardı vatandı ve onlar bunu biliyordu. Hasan oradaydı. Şehmuz oradaydı. Temel oradaydı. Ökkeş oradaydı. Herkesin hakkı sandığı Hatice oradaydı.
Allı turnam bizim ele varır.
Balıkesir'in İvrindi kazasındanım. Şehit kızı, şehit kardeşiyim. Balkanlarda, Trablusgarp'ta dövüştü ailem. Çanakkale'ye gönüllü toplamaya geldiklerinde ailemde savaşacak kimse kalmamıştı. Bu bölükteki köylülerim dışında kimse bilmez asıl kimliğimi. Babam, ağam sancağı yere düşürmediler. Ben de düşürmeyeceğim.
Vatanın dört bir yanından gelmiş bu yiğitler günlerdir uykusuz, günlerdir yorgun, günlerdir
18 Mart!
Ana, sabah tayını üzüm hoşafı.
Sağ!
Öğle?
Yok!
Akşam?
Yok!
Ya ekmek?
Yarım!
Ne güzel.
Sağ!
Kınalı Ali.
Neyin var be Ali? Pek bir durgunsun.
Gene saçıyla dalga geçtiler herhalde. Neden yaktıklarını da söylemiyor ki.
Bilmiyormuş gibi davranıyor.
Eledim eledim, önlük eledim.
Bilirim elbet. Bilmem mi? Anam uykumda yakmadı ya kınayı. Bilirim, bilirim de söyleyemem. Anamın kulaklarında çığılır sesleri.
Aynalı beşikte yavrum, bebek bebek.
Oğlum, Ali'm, kara gözlü kuzum. Mektubunda yazmışsın ki başıma yaktığın kınayla arkadaşlarım gülüşüp eğleniyor. Sakın anacığım sakın kardeşime de yakma demişsin. Yaktım oğul, yaktım. Kardeşine de yaktım. Söyle arkadaşlarına gülüşüp dalga geçmesinler seninle. Bizim buralarda kınanın hükmü büyüktür oğul. Kurbanlık koça kına yakarız ki Hakka kurban olsun diye. Gelin gidecek kızlara kınayı yakarız ki evine, çocuklarına kurban olsun diye. Askere gidecek yiğitlerimize kınayı yakarız ki vatanına kurban olsun diye. İşte oğul, işte ben de seni kurbanlık koçlar gibi kınalayıp yolladım oğul. Arkadaşlarına selam eder. Senin de gözlerinden hasretle öperim oğlum.
Yavrum, buna ne çare? Gitti de gelmedi Yavrum, buna ne çare?
İşte cephede böyle yiğitler vardı. Sadece dostun değil, düşmanın bile takdirini kazananlar. Bir Anzak askeri annesine şöyle bir mektup yazdı. Sevgili anneciğim, bugün cesetlerin toplanması ve yaralıların bulunması için verilen kısa ateşkeste ilk kez Türk askeriyle yüz yüze geldim. Gazetelerimiz ve politikacılarımız bize Türklerin canavar olduğunu söylemişti. Oysa ben karşımda benim gibi kederli ve endişeli genç adamlar gördüm. Onların da mutlaka onları bekleyen anneleri, kardeşleri, belki eşleri, sevgilileri vardı. Bana süt ikram ettiler. Ben de onlara et verdim. Almadılar. Domuz değil sığır olduğunu anlasınlar diye ellerimle başımın yanına boynuz yapıp inek gibi böğürdüm. Güldüler. Ben de güldüm. Sonra el sıkıştık. Siperlerimize döndük. Gözlerinde korkunun zerresi yoktu. Onlar vatanları için dövüşen genç insanlar. Peki benim burada ne işim var? Bana süt verdiler. Karşılıklı gülüştük. Onları öldürmek istemiyorum. Onların beni öldürmesini istemiyorum. Anne, yardım et. Burada olmak istemiyorum. İşte cephe gerisinde analar, yavuklular, bacılar vardı. Özlemle bekliyorlardı. Ama onlar önce vatan dediler.
Çalın davulları çaydan aşağı.
Şemse ninem, kaç yıl oldu? Neden hala çıkmıyorsun evinden?
Nasıl çıkarım Yağmur? Beyim Çanakkale'ye giderken dış kapının arkasında ellerimden tuttu, gözlerime baktı. Geleceğim dedi. Beni bu evde bekle diye söz verdirdi. Ya gelirdi, ya gelirdi. Beni bulamazsa, bulamazsa.
Benim güzel yüzlü nenem. Senin kocan gibi yiğitler, senin gibi kadınlar olmasaydı eğer.
Esme rüzgar, kal artık. Gözümün yaşı, sen artık. Çanakkale'de kaldın. Çok bekletme, gel artık.
Şşt! Davullar çalıyor. Duyuyor musun?
Çalın davulları çaydan aşağı. Aman aman, mezarımı kazın be dostlar, boydan aşağı.
Kumandanım! Taarruzdan bahsediyordunuz.
Evet arkadaşlar. Zaten bu akşam yanınıza gelmemizin de sebebi bu. Aldığımız istihbarata göre İngilizler üzerinde bulunduğumuz Alçıtepe'yi almak üzere Şafak'la birlikte büyük bir taarruza geçecekler. O yüzden bugünü silahlarımızın bakımına, temizliğimize ve sevdiklerimize mektup yazmaya ayıralım.
Emredersiniz kumandanım.
Sağ ol.
Ey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Ey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı.
Bu satırları dinlerken güzel gözlerine yağmurlar inmesin.
On beşliler gelir.
İlkbahar geldi. Kavuşmak yakın gayrı demeyesin. Bilirim hasretlik zor, hasretlik çetin geçmektedir. Küçük kardeşimi, bacılarımı ve seni çok özledim. Hepinizi tek tek sevgiyle kucaklarım. Yarın büyük bir taarruz bekliyoruz en ağır şartlarda. İşgalcilerin gelişmiş makinalarına karşı bu vatan için göğsümüzü siper edip kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Hakkınızı helal ediniz.
Aslan yarim kız senin adın hey. Ben dolandım sen de dolan, gel beriye. Fistan aldım endazesi 17'ye.
Bilekler
Dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.